Sonunda Squid Game üçün final fragmanı geldi ve bize birçok önemli şey gösterdiler. Kukla oyunuyla ilgili daha fazla detay var ve görünüşe göre bir sonraki oyunda kimin öleceğini bile gösterdiler. Tüm bunları burada göreceğiz. Charlie Tales'a hoş geldiniz. Bugün final fragmanını sahne sahne analiz edeceğiz ve bilmeniz gereken tüm detayları anlatacağım. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Fragman yaşlı kadın oyuncunun Gihun ile konuşmasıyla başlıyor. Ona şu cümleyi söylüyor. Gerçekten de işlerin böyle gitmesinin senin suçun olduğunu mu düşünüyorsun? Kadın başarısız isyanı nedeniyle Gihun'u teselli ediyor. Hatırlayalım ki üçüncü sezon Gihun'un arkadaşı Jungbae'yi kaybettiği için harap olmuş haliyle başlayacak. Yaşamak istemeyecek, hatta gardiyanlardan kendisini vurmalarını isteyecek. Kadın ona hayat ve trajediler hakkında bir konuşma yapıyor ve sonunda onu herkesin kurtarıcısı olarak gördüğünü söylüyor. Bu an çok önemli çünkü Gihun'un başını kararlılıkla kaldırdığını görüyoruz. Uzun zamandır Gihun'a cesaretini geri kazandıracak kişinin kim olacağını merak ediyorduk. O kişi yüz kırk dokuz numaralı oyuncu olacak. Bilgeliği sayesinde Gihun tekrar yaşama arzusunu kazanacak ve savaşa geri dönecek. Kadının konuşmasını bu videonun sonunda daha ayrıntılı analiz edeceğiz. Anahtar oyununa geçiyoruz. Yine yüz yirmi numaralı oyuncunun kırmızı takımdan biriyle kavga ettiği sahneyi gösteriyorlar. Önceki fragmanlardan biliyoruz ki bu kişi yüz numaralı oyuncunun arkadaşı olan iki yüz yirmi altı numaralı oyuncudur. Ancak bu yeni fragmanda farklı bir detay var. Arkada iki kişi var. Yaşlı kadın hamile oyuncuya sarılıyor. iki yüz yirmi altı numaralı oyuncu onları ortadan kaldırmak istiyor. Bu yüzden yüz yirmi numaralı oyuncu onunla karşı karşıya geliyor. Bu oldukça ilginç. Çünkü bize birçok şey söylüyor. Hamile oyuncu yerde ve çok zayıf. Bu yüzden bu noktada doğum yapmak üzere olduğunu anlayabiliyoruz. Bu yüzden kaçamıyor. Bebeği bu oyunda doğabilir. Yaşlı kadın oyuncunun bir kırmızı takım oyuncusuna sarılarak ağladığını görebiliyoruz. Bu kim olabilir? Büyük ihtimalle bu kişi onun oğludur. Ağlaması tanıdık biri için fazlasıyla çaresiz görünüyor. Oğlu olmalı. Hatta saçları da kısa. Yani bir erkek gibi. Hamile oyuncu ve trans oyuncu gibi kadın karakterlerin saçları uzun. Bu yüzden fark edilirdi. Arkadaşlarım, bu kadının oğlu burada ölmüş. Başka bir açıklama göremiyorum. Önceki bağlamla birlikte kadının Gihun ile olan konuşmasına geri dönmek istiyorum. Eğer gerçekten oğlu öldüyse bu sahne daha da anlam kazanır. Bir yanda çocuğunu kaybeden bir kadın, diğer yanda ise uzun zaman önce annesini kaybetmiş bir adam. Sahne çok daha sembolik bir hale gelir. Ama tabii ki bu sadece benim teorim.
Halat oyunu ile ilgili daha fazla görüntü var. yüz numaralı oyuncunun diğerleriyle birlikte girdiğini görüyoruz. Ama ilginç olan iki yüz yirmi altı numaralı oyuncunun onun yanında olmaması. İkinci sezonun tüm oyunlarında bu karakter onun yanındaydı. Ama burada yok. Büyük ihtimalle önceki oyunda trans oyuncu tarafından öldürüldü. Bu sahnede halat oyununda bir oyuncunun elendiğini görüyoruz. Dikkat edersek halat o kadar güçlü hareket ediyor ki insanları yere devirebiliyor. Bu kişi bir kukla gibi fırlayıp gidiyor. Ne yazık ki bu kişinin kim olduğunu göremiyoruz. Önemli karakterlerden biri olduğunu sanmıyorum. Çünkü Netflix önemli bir ölümü fragmandan göstermez. Yeni fragman sayesinde oyunun grup halinde oynanacağını biliyoruz. Birçok kişinin düşündüğü gibi bireysel olmayacak. Bu görüntüde iki oyuncunun aynı anda zıpladığını görebiliyoruz. Bu, oyunu daha da karmaşık ve zor hale getirecek. Çünkü diğer oyuncular sizi itebilir veya düşürebilir. Bu anlamda bu oyun, birinci sezondaki cam köprü oyununa daha çok benziyor. Burada birçok ihanet ve oyuncular arası saldırı görebiliriz. Bir oyuncu havaya fırlamadan önce köprünün başında ilginç bir şey fark edebiliriz. Burada yere serilmiş bir oyuncu var. Büyük ihtimalle bir gardiyan ona ateş etti. Sırt üstü yatıyor olması için başka bir sebep göremiyorum. Ve burada arka planda sırasını bekleyen iki oyuncuyu görebiliyoruz. Muhtemelen oyun sırayla oynanıyor. Bu yüzden bir trafik lambası var. Oyun, oyuncuların trafik lambasının emirlerine göre ipe girip çıkmasından oluşacak. Bu sahnede pembe gardiyanların polisin botuna ateş ettiklerini görüyoruz. Hatırlayalım ki ikinci sezonda polis Squid Game adasına gitmek üzere yola çıkmıştı. Burada denizde gardiyanlar tarafından durdurulacak. Bu daha önceki fragmanlarda yayınlanan başka bir sahneyle örtüşüyor. O sahnede frontman şu cümleyi söylüyordu. Hepsini öldürün. Birçok kişi bunun gemideki insanlara yönelik olduğunu düşünüyordu ve görünüşe göre bu doğrulanıyor. Tüm bu bağlamla birlikte sadece polisin hayatta kalacağı kesinleşmiş oluyor. Bu yüzden tüm fragmanlarda onu oyun adasında tamamen yalnız görüyoruz. Adaya ulaşan tek kişi o olacak. Bu sahnede bir pembe gardiyanla gardiyanların kaptanı arasında bir dövüş izliyoruz. Bu sahne önceki fragmanlarda da vardı ama burada daha uzun gösteriliyor. Bu kişi muhtemelen on bir numaralı gardiyan. Dikkat edersek üçgen maskesi takıyor ve bu kadın üçgen sembollüydü. Bu sahne iki karakterin yüz yüze dövüşeceğini doğruluyor. İkinci sezondan beri aralarında bir rekabet olduğu birçok sahnede gösterildi. Ayrıca on bir numaralı gardiyanın yüzü kan içindeyken görüldüğü fotoğraflar var. Muhtemelen bu görüntüler bu dövüşten sonrasına ait. Bir pembe gardiyan Gihun'un önünde beliriyor ve ona frontman'in onunla görüşmek istediğini söylüyor. Dikkat edersek Gihun şık kıyafetler giymiş. Yani bu noktada artık turnuvanın finalistlerinden biri. Önceki fragmanlarda Gihun'un frontman'le özel bir toplantı yapacağı zaten duyurulmuştu. Büyük ihtimalle burada frontman ona gizli kimliğini açıklayacak. Ayrıca birçok kişi Gihun'un frontman ile bir oyun oynayacağına dair teoriye sahip. Bu, ikinci sezonda Gihun'un işe alımcıyla yüzleşmesine benzer bir şey olabilir.
Fragman, final oyunun ne olacağını ortaya çıkararak sona eriyor. Bir kez daha ünlü Kore oyunu olan Squid Game karşımıza çıkacak. Tüm sahneler önceki sezonlara ait, şu sahne hariç. Burada bir oyuncunun ayağının bir düğmeye bastığını görüyoruz. Ayakkabının renginden bunun final olduğunu anlayabiliriz. Gala kıyafetine ait siyah bir ayakkabı. Ama en ilginç olan şey düğme. Birinci sezonda Squid Game oyununu görmüştük. Ama orada herhangi bir düğme yoktu. Ayrıca bir metal çubuk da var ki bu da daha önce yoktu. Bunun en mantıklı açıklaması, oyunun birden fazla oyuncuyu kabul edecek şekilde değiştirilmiş olmasıdır. Geçmişte final sadece Gi-hun ve Sang-woo arasında yapılmıştı. Bu yüzden tamamen birebir bir mücadeleydi. Ama üçüncü sezonda muhtemelen üç ya da daha fazla finalist göreceğiz. Daha önceki videolarda bunu konuşmuştuk. Eğer finalist sayısı fazlaysa oyunun çalışabilmesi için yeni kurallar gerekecek. Gitmeden önce yaşlı kadının Gi-hun'a yaptığı konuşmayı analiz etmek istiyorum. Bu konuşma oldukça ilginç. Kadın ona şöyle diyor. Gerçekten de işlerin böyle gitmesinin sizin suçunuz olduğunu mu düşünüyorsunuz? Benim ne düşündüğüm önemli değil. Hayat fazlasıyla adaletsiz. Kötü insanlar kötü şeyler yapar. Başkalarını suçlar ve hiçbir şey olmamış gibi yaşarlar. Ve iyi insanlar her kötü olay için kendilerini suçlar, kendi kalplerini paramparça ederler. Hala bu yere hepimizi kurtarmak için geldiğinize inanıyorum. Bu konuşma hayatın her zaman iyi ve kötü insanlarla dolu olacağını anlatıyor. Gi-hun iyi bir insan. Başarısız olduğu ve arkadaşının ölümüne sebep olduğu doğru. Ama buna rağmen o iyi biri ve herkesin ona ihtiyacı var. Tüm ikinci ve üçüncü sezonlar Gi-hun'un felsefesi ile Frontman'in felsefesi arasındaki çatışmaya odaklanıyor. Gi-hun her zaman insanlardaki iyiliği görmek ister ve onları savunmak ister. Frontman ise onlarda sadece karanlık görür. Frontman, kimin haklı olduğunu göstermek için onu oyunlara geri getirdi. Ve üçüncü sezonda Gi-hun bütün göreceği karanlığa rağmen ideallerini korumak için savaşacak. Büyük ihtimalle Frontman onu birçok şekilde ayartmaya çalışacak ama Gi-hun onun tuzaklarına düşmemeli. Bir şekilde karanlığa teslim olmadan kazanmalı. Bu yüzden bize birinci sezondan sahneler gösteriliyor. Gi-hun'un ideallerini koruyarak nasıl kazandığını bize hatırlatıyorlar. Sang-woo ile yaptığı o vahşi dövüşte bile her zaman iyi biri olarak kaldı. Şimdi bu iyiliği son bir sınavda tekrar göstermesi gerekecek. Ve bugünün sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiysen bir beğeni bırakman bana çok yardımcı olur. Bu efsanevi olurdu. Ayrıca abone olmayı unutma. Çünkü en sevdiğim filmler ve diziler hakkında daha fazla video yükleyeceğim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Benim adım Charlie ve gelecekte görüşmek üzere.